Aygün Aydın Hakan Sabancı'yı evine çağırdı. Seninle birkaç şey deneyeceğim. Hakan Sabancı ile yaşadığı ilişkiyle gündeme gelen Aygün Aydın yine çok konuşulacak bir paylaşım yaptı. Hakan Sabancı'yı evine çağıran Aydın, "Keşke burada olsaydın. Hakan hadi bana gelsene, seninle birkaç şey denemek istiyorum" ifadelerini kullandı. Çıktığı moda programıyla üne kavuşan Aygün Aydın yine çok konuşulacak bir paylaşıma imza attı. Hakan Sabancı ile yaşadığı ilişkiyle gündeme gelen ve ifşa mesajlarıyla çok konuşulan Aydın, sosyal medya hesabı Instagram'dan paylaştığı videoda Hakan Sabancı'yı evine çağırdı. Yatak üzerinde çektiği hikayelerle Hakan Sabancı'yı davet eden Aydın, "Hakoş fotoğraf paylaşmışsın. Fark ettim ki biraz kilo almışsın. Artık sıskoş değilsin. Biraz da sakalın çıkmış. Keşke burada olsaydın. Hakan hadi bana gelsene. Seninle birkaç şey denemek istiyorum" ifadelerini kullandı.